Merhaba. Ee, şimdi ilk defa telefonun kamerasıyla çekiyordum. Ee, çekiyordum. <laughs> Şu an çekiyorum. Yani önce de çekiyordum ama e, kaptürle çekiyordum. Neyse. E, bu video hemen ş- merak edenler için söylüyorum. E, bu bir makyaj malzemelerim videosu olacak. Yani komple. Parfümlerim, kremlerim, rujlarım, pudralarım, allıklarım. Hepsinin olduğu bir video olacak. Ee, ama işte diğer ürünlerim banyoda, işte başka bir yerlerde olduğu için e, bu bir olacak. İkisi de gelecek. Hemen şöyle göstereyim. Şurada kremlerim var. Ee, burada parfümlerim. Burada da dudak ürünlerim, allıklarım, makyaj malzemelerim bulunuyor burada. İlk önce şöyle bir lip balmlarım. Ee, Maybelline Baby Lips. Sonra Sprite ve kolalı lip balmlar. Sonra e, Golden Rose'un lip balmı. Sonra arkadaşımın verdiğim markasını e, <laughs> bilmiyorum şu anda. Kuş e, şey <laughs> omzumda olduğu için dikkatimi çekiyor. Sonra iki tane Color Me'nin var. Bunu markette görmüştüm. Bim'de satılıyor sanırım. Okul çıkışı arkadaşımla beraber işte gidelim falan diye uğradık. Sonra gördüm, aldım ben de. Sonra bu Mood Better Watsons'larda satılan, koyalım. Burada da sonra iki tane fırça var. Bir şöyle bir fırça. Evet, kutuyu düşürdü kuşum. Neyse, sonra bir tane de şöyle bir fırça var. Bunları koyalım mı? Evet, koyalım. <laughs> Koyuyorum. Sığmıyor ama. Neyse. Sonra şöyle kırmızı bir kutuda. Şurayı açmak istiyorum. Şu perdeyi açayım. Birazcık daha. Evet, şimdi daha iyi. Sonra bir tane fondöten var.
L'Oreal Paris'in yüz yirmi numaralı. Bu rengi bana çok koyu geliyor. Zaten kullanmıyorum. Annem vermişti. Sonra Maybelline Color Tutu, bunu da tutu. <laughs> Tattoo, bunu da anneme vermedim. Sonra koyalım. L'Oreal Paris'in allığı. İşte kendi yaptığım e, renk nemlendirici. Bununla yapıyorum. İşte göz kremi, güneş kremi, değişik değişik kremler kullanarak yapıyorum. Sonra Estee Lauder'ın, aslında pek de güneş yok ama <laughs> bu kış aylarında Double Wear adlı şöyle bir pudra. Ee, bunu kullanmadım. Bu kadar neden var diyorsunuz. Neden bu kadar kullanmışsın diyeceksiniz. Ben bunu, bunu da bana annem vermişti değil, ben aldım annemden. Şöyle renkli, gördüğünüz gibi kazıdım kazıdım böyle işte değişik değişik şeyler yaptım. Ve şu an yüzde yirmi batarya kaldığını <laughs> söylüyor. Sonra Avon'un bir tane. Ben bunu allık olarak da kullanıyorum. Çok rengi çok güzel. Çünkü şöyle Avon'un topallı. Şu kapağını kırdım. Ama neyse kapağı görünmüyor. Burada kapağı. <laughs> Neyse. Maybelline'in Diamond Glow serisinin paleti. Max Factor'ın e, neyi? Allığı. Evet. Sonra Shiseido'nun pudrası. Ayna yansıma yapıyor. Sisley'in far paleti. dört yüz üç numaralı. Neyse bunları koyalım. Sonra burada e, işte iki tane kapatıcı. Sonra şöyle bakalım rimelleri. Diğer, diğerleri çantamda olduğu için ben de acele acele bu videoyu çekmeye karar verdim. Biraz sonra bir yere çıkacağız çünkü. üç, dört, bir tane, beş, altı tane var aslında. Yok, altı tane mi? Hatırlamıyorum.
Rimellerim ve eyelinerlarım videosuna girip bakarsanız orada kaç tane olduğunu öğrenirsiniz. İşte burada rimellerim var. Ee, Maybelline, L'Oreal, yine L'Oreal Paris, Mega Volume, bu da L'Oreal olması lazım. Evet, L'Oreal. Sonra eğer bunları gösterecek olursak, yani bu göz kalemlerini, lip linerları falan gösterecek olursak çok uzun süre olur. Onun için ayrı bir video çekerim çünkü bayağı göz kalemi falan olmuş. Neyse işte iki tane eyelinerım var. Birisi sevmediğim keçi uçlu L'Oreal Paris'in. Birisi de çok sevdiğim Maybelline'in Liner Express adlı eyeliner'ı. Sonra e, şunu açalım. Dudak e, <laughs> kuşum kızıyor bana video çekme diyor sanırım. E, dudak ürünlerim yine bir kısmı çünkü çantamda oluyor. Victoria's Secret'in e, işte neyi? Lip gloss'u. Hmm, L'Oreal Paris'in bir ruju. Sonra yüz doksan numaralı yine L'Oreal'in bir ruju. Daha bundan e, iki tane daha var. Bir mor rengi ve bir de e, çok kırmızı bir rengi. Hatta kırmızı renk kapağını değiştirmişim. Şu kırmızı rengi. E, dört yüz yirmi iki numaralı işte. Bunun rengini çok seviyorum. Sonra altı yüz otuz numaralı. Çok doğal bir renkte. Bir tane Avon'un ruju. Bir tane Essence'in ruju. O da düştü. Onu da düşürdüm. <laughs> Sonra bir tane daha Avon'un ruju. Bakıyorum ve bir tane Watsons'ın lip balm çıktı. Neyse bunları da koyup kapatalım. Sonra e, parfümlerim var. Bas. İşte Burberry. Ve açık bir açık parfüm. Job. Sonra Kate's World isimli. Sonra Million. Nivea'nın yine bir şey işte neyi? <laughs> Sere'nin koku giderici kolonyası. İki tane rolon var. Nivea'nın e, J'adore So Nude parfüm. Bir tane bunun ismi neydi? Unuttum. Bir dakika bakıyorum. Okuyamadım. Neyse. Sonra Montale Paris isimli bas. Yine. Sonra bir tane deodorant. Burberry Summer. İşte parfüm. Bunları da düzeltelim. Sonra Dove'un Body Silk, Body Silk adlı kremi. Yine bunlar benim bazı kremlerim. Çünkü diğerleri işte farklı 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 yerlerde. Bir tane ağız spreyi. Benri'nin çilekli kremi. Sonra Benri'nin yine e, bir tane Hindistan cevizi kremi. Sonra Vaseline'in kakao butter'lı kremi. Sonra bugün çok sakarım. Her şeyi biliyorum. Sonra işte body lotion Watsons'ın güneş kremi. Yine Watsons bebek yağı. Raspberry'li bir tane krem. Sonra Diadermi'nin bir kremi. Diadermi. Yani kremi yaşlanma karşıtı. Bunu annem de kullanıyor. Neden e, kureller olduğu için aldım aslında, yaşlan, yaşlanma karşıtı <laughs> krem olduğu için almadım. Estee Lauder'ın yine bir kremi. Bep Bepanthol'ün e, vücut losyonu. Vivet'in el temizleme jeli. Bepanthol'ün kremi. Rock sanırım. Rock yok, Rock. Rock ne? <laughs> E, krem nasıl okunduğunu bilmiyorum. Dali'nin sprey işte. Koyalım. Evet, burada bir tane peçete var. Peçeteyi niye gösterdiğimi bilmiyorum. Sonra bir tane çok güzel bir duru parfüm var. Bu bir tester. Açalım. Tek elimizle açarsak iyi.